Evet, KUR'AN Günlüğü'nde yeniden birlikteyiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın doğruluğunu, istikametini e, bugünkü programımıza konu ettik. Hud suresinin yüz on ikinci ayetinden hareketle. E, Hazreti Peygamber'in e, Hudeybiye barışından sonra malum işte devlet başkanlarına bir takım e, sahabeleri, bazı sahabeleri birer mektup yazarak elçi olarak gönderip onları İslam'a davet ediyor. Bunlardan bir tanesi de e, Heraklius. Ona da bir elçi gönderiyor. O sırada da e, Mekke, tabi Heraklius Hazreti Peygamber'i tanımak istiyor ve bunun için de e, o sırada Mekke, e, orada bulunan e, Ebu Sufyan ve bazı e, Mekkelilerin olduğunu haber alınca onu oraya çağırtıyor ve Ebu Sufyan'a bazı sorular soruyor. Yani aranızda ona en yakın kimdir deyince Ebu Sufyan. Ebu Sufyan henüz müşrik. Ee, o zaman bir takım sorular soruyor. Ee, ve doğru söylemesi konusunda da gerekli e, açıklamayı yapıyor. E, işte daha önce e, onun e, ailesi içerisinde peygamberlik iddiasında bulunan var mı diye soruyor. Kral olan var mıydı diye soruyor. Efendim onun dinine e, girip de daha sonra geri dönen var mı diye soruyor. Falan bir sekiz on tane yaklaşık soru e, soruyor. E, ondan sonra da e, sorduğu sorulardan bir tanesi de şu. Hepsini daha sonra da bir değerlendiriyor. İşte şunu sordum şöyle cevap verdin diyerek değerlendirme yapıyor. E, onun ağzından hiç yalan bir söz duydunuz mu diyor. Sorduğu sorulardan bir tanesi de bu. Yalan bir şey işittiniz mi? Söz verdi de geri caydı oldu mu diyor ve e, orada Ebu Sufyan e, bugüne kadar böyle bir şey olmadı ama diyor. Yani bir <laughs> e, araya bir kılçık atmak için e, deyim yerindeyse biz şu anda onunla bir anlaşma yaptık, Hudeybiye Anlaşması'nı kastederek. Onu bozmasından <laughs> endişe ediyoruz diyor. Oysa zaten e, o kendileri bozuyorlar.
Kendileri bozmuşlar.
Ve yine Ebu Sufyan geliyor anlaşmayı düzeltmek için. E, dolayısıyla Heraklius bu sorulara Ebu Sufyan'ın verdiği cevapları değerlendirirken e, o diğer sorduğu soruları tek tek değerlendiriyor ve onun, yani Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın e, hak bir peygamber olduğuna olduğu gibi bir takım sonuçları çıkarıyor ve orada bir insanın diyor E, ağzından yalan bir sözün çıkmaması diğer delillerin yanında onun peygamberliğinin işaretlerinden bir tanesidir. Yani yalan konuşmaması, konuştuğu her şeyin doğru olması onun peygamberliğinin işaretlerinden birisidir gibi bir değerlendirme e, yapıyor. E, dolayısıyla dürüst olmak, doğru olmak, her davranışında istikamet sahibi olmak, insanları e, istikamete davet etmek, saptırmamak, tutarlı olmak e, gerçekten kolay değil. Böyle bir hal e, peygamberi bir haletin e, özelliği, hususiyeti olabilir herhalde.
Ya o zaten İslam alimleri e, sonradan peygamberliğin sıfatlarından biri olarak öncelikle sıdkı başa koyuyorlar.
Evet. Sıdk.
Çünkü yani sıdk ortadan kalktığında aslında diğer belki müsbet olan birçok davranış eksiye doğru kaymaya başlıyor. Çünkü o zaman insanların kafasında soru işaretleri meydana geliyor. Bunu acaba şunun için mi yapıyor?
Evet.
Bunu acaba daha şirin görünmek için mi yapıyor? Ve e, tabii nefis ve şeytan da devamlı oradan körükleyecek. E, ve böyle olunca sıdk her şeyin başına yerleşiyor. Yani peygamber olmanın temel şartlarından biri. Yani dolayısıyla sıdk konusunda zaten e, özellikle işte ayetlerde Hazreti Peygamber'e işte yapılan ihtarlar, yine işte bahsini yaptığımız Hud suresindeki o ayetin çok net bir şekilde e, sıdkı ve istikameti ondan istemesi. Evet. Çünkü bir de tehditler de söz konusu. Yani zerre miktar ayrıldığın vakit onun cezasının kat kat göreceğini ifade ediyor. Evet. Yani Cenab-ı Hak ona tabiri caizse başka bir yumuşatıcı ihtimal bırakmıyor. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in de en büyük özelliğidir doğru olması, sadık olması, sıdka sahip olması. Ve sıdkın yani en küçük şüpheye mahal bıraktığı bir yerde ayetlerin de doğruluğu tartışılacak. Çünkü Hazreti Peygamber'de yakalanacak en küçük bir yalan otomatikmen ayetlere ve Kur'an-ı Kerim'e hamledilecek.
Çünkü Kur'an-ı Kerim'i insanlar Hazreti Peygamber'den öğreniyorlar, dinliyorlar.
Evet. E çünkü hani e, gerçi bazı sahabilerin işte Cebrail'i gördüğü söyleniyor ama e, en azından hani vahyin nasıl bir şey olduğunu, nasıl indiğini sadece Peygamberimiz biliyor.
Evet.
Yani ona nasıl geldiğini e, sadece Peygamberimiz biliyor.
Yaşayan bir insan olarak, evet.
Dolayısıyla ayetin ayet olduğunu ve vahiy olduğunu biz Peygamberimizin dilinden öğreniyoruz. E şimdi Peygamberimizin şahsında, bireysel hayatında, aile hayatında, toplumsal hayatındaki en küçük bir yalan ihtimali Müşrikler tarafından zaten büyütülecek, mercekle bakılacak çünkü oraya zaten bakıyorlar. Ve onun hayatında böyle bir gedik olmadığı halde işte kendisine birçok iftiralar atıyorlar. Hani çamur at izi kalsın mantığıyla. Ve hatta ilginçtir mesela işte o vahyin ilk başlarında Mekke müşriklerinin ileri gelenleri karar alıyorlar. Diyorlar ki işte hani biz Muhammed'in okuduğu Kur'an'ı dinlemeyelim. Çünkü gizli gizli dinliyorlar. Ve daha sonra hep birlikte karar alıyorlar. Karar aldıklarının akşamında yine birbirlerini dinlerken yakalıyorlar. Çünkü devamlı araştırıyorlar. Yani ne söylüyor? Yani bu işte ayet dediği şeylerden biz bir şey yakalayabilir miyiz? E şimdi bir insanın devamlı gözetim altında bir hayat yaşamasının zorluğu herhalde ortadadır. Yani şimdi evet.
Evet.
Düşünsenize mesela tüm hayatımız böyle canlı yayında olsa ve herkes bizi izleyebilse
Nasıl bir baskı oluşturur insanın üzerinde?
şimdi nasıl biz bir, bir şahsiyete bürünürüz acaba? Yani normal mesela yaptığımız şakaları, konuşmaları yapabilir miyiz? Ya, ya, yapamayız herhalde. Yani o zaman biz herhalde hepimiz eve uçarak gideriz. Yani <laughs> vasıta evet. kullanmayız herhalde. Yani ama işte melekler, ayetlerdeki ikazlar, işte peygamberimizin örnek hayatı aslında hep bunu bize söylüyor, somut olarak söylüyor. Yani çünkü şimdi e, o ayette çok net bir ifade var. Adalet, ihsan. Adaleti ve ihsanı Cenab-ı Hakk'ın emretmesi. Şimdi adalet denilince az çok kafamızda bir şey şekillendi. Peki ihsan nedir? İşte ihsan da zaten Peygamberimizin çok açık ve net ifadesiyle, değil mi? Devamlı Allah'ın seni gördüğünün kontrolünde olduğunun farkına var, vararak yaşamak. Evet. Devamlı ama yani uykudayken e, tabiri caizse en basit işleri yapıyorken, yerken, içerken, yani hayatımızın sonuna kadar, son nefesi verinceye kadar devamlı gözetim altında olduğumuzun, işte konsept itibariyle söylersek devamlı canlı yayında olduğumuzun bilincinde olmak. E şimdi melekler bir taraftan kaydediyor. İşte ilmi ilahini, ilah, ilahi de ayrı bir şekilde kaydediliyor. Bir de şimdilerde işte fiziksel olarak hiçbir sesin ve görüntünün kaybolmadığı ile ilgili bir teori var. Hı hı. İnsanlar bunu tartışıyorlar artık. Dolayısıyla seslerin ve görüntülerin boşlukta asılı kaldığı ama biz, sadece bizlerin onun farkına varmadığı ile ilgili bir teori var. Bu da maddi olarak e, bir canlılık. Şimdi bu kadar kayıt altında, yani gözetim altında bir hayat.
E buna rağmen işte şeytan, nefis, işte bizdeki bazı kötü özelliklerin tesiriyle biz bu canlı yayının farkında olmayabiliyoruz. Yani onu, onu bazen kaçırıyoruz. Hı hı. Yani işte o ayette ifade edilen, herhalde Peygamberimize ifade etmek istediği Cenab-ı Hakk'ın buna benzer bir mana. Yani devamlı sen gözetim altındasın. Yani hiçbir anın kontrol dışı değil. Ona göre emrolunduğun gibi yaşa, dosdoğru ol.
Yani burada başkalarının gözetimi bir tarafa, zaten Allah'ın gözetimi altındayız ve Allah doğruluğa önem veriyor.
Evet.
Yani Allah'ın indinde zaten doğruluk çok önemli olduğu için insanın doğru olması gerekiyor. Ee, insanların gözetmesi ikinci planda düşünülecek bir şey. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de de mesela çok tekrarlanır. Ee, sık sık. Ee, Allah'tan daha doğru sözlü kim vardır? Ve men astaku minallahi kıyla ve men astaku minallahi hadisa veya Allah vaadinde hulfetmez, vaadinden dönmez, vaadinde sadıktır, doğrudur. Yani doğruluk Allah'ın bir sıfatıdır. Dolayısıyla e, ve Peygamberimizin e, doğruluğuna, güvenilirliğine en ufak bir halel gelmemesi için Cenab-ı Hak ona yardım etmiştir. E, çünkü beni Rabbim terbiye etti diyor. Edde beni Rabbi fe ahsene te'dibi. O ne güzel terbiye edendir.
Evet.
Mesela bunun çok çarpıcı bir örneği Miraç'tan sonra, Miraç hadisesinden sonra Peygamberimiz miracını haber veriyor e, Mekkelilere. Onlar tabii inkar ediyorlar bu, diyorlar e, akıl almaz bir şey. Yani biz Mescid-i Aksa'ya bir ayda gidiyoruz, bir ayda geliyoruz. Yani sen bir gecede gidip geldiğini nasıl söylersin? Yani Mescid-i Aksa'dan e, göklere yükselişi bir tarafa, Mescid-i Aksa'ya gidip gelmesi, Kur'an'da sabit İsra olayını bile akıllarına sığdıramıyorlar. Onlar tabii kendi şartlarında, kendi imkanlarıyla Peygamberimizin bunu gerçekleştirdiğini düşünüyorlar ki hakikaten kendi imkanlarıyla olacak bir olay değil. Yani insan bir taşı kaldıramaz, küçük bir taşı boşlukta durduramaz. Allah dünyayı durduruyor, kocaman dünyayı dağlarıyla, denizleriyle. Yani Allah'ın kudreti açısından baksalar kabullenmeleri kolaylaşacak ama kendi ölçüleriyle yaklaşıyorlar olaya. Ama Peygamberimiz de onları inandırmak istiyor. Ve gelirken sizin bir kervanınıza rastladım diyor. İşte Mekke'ye şu kadarlık bir mesafedeydi. Gece yanlarından geçtim. Ee, Şu kadarlık bir mesafe deyince yani şu kadar saat sonra Mekke'ye gelirler. Onlar hem tabii kervanlarını karşılamak için hem de Peygamberimizin doğru söyleyip söylemediğini, yani olayı yaşayıp yaşamadığını test etmek için belki Mekke'nin girişinde beklemeye başlıyorlar. Ee,
Ya bir açık yakalayacaklar oradan.
açık yakalamak için yani.
Tabii. Yani yalan söylüyorsun <clears throat> diyecekler oradan.
Hatta şöyle de e, okudum. Yani Peygamberimizin söylediğinin doğru çıkacağından emin oldukları için bir provoke bir hareket düzenliyorlar. Yani birilerini gönderip bu kervanı e, oyala diyorlar biraz.
Hmm.
Yani kervanı oyala.
Yalancı çıkarmak için.
Evet.
Yani onun dediği saatte gelmesin.
Daha geç gelsin.
Onun sözü doğru çıkmasın ya. Doğru güvenilirliğine halel gelsin, gölge düşsün diye. Yani böyle kendiliğinden kervan oyalanıyor veya böyle bir tertip sonucu. Ama orada olan olay önemli. Yani Allah en belirgin sıfatı doğruluk olan peygamberinin bir sözünün yalan çıkmaması için Allah güneşi durduruyor. Mucizat-ı Ahmediye'de var. Güneşi durduruyor. Ee, yani güneşin durması ne demek? Yani dünyanın görünüşte güneş hareket ediyor ama o zaman tabii öyle inanıyorlar ve gölge boyuyla zamanı ölçüyorlar. Bir cismin gölge boyu. Yani gölge uzamıyor. Demek ki Peygamberimizin dediği saatte yine geliyor. Yani bu, onlar bir tertip yapmışlar ama onlar fark etmeden Allah zamanı durduruyor. Yani ya o kadar önemli ki bu doğruluk demek ki. Bir sözünün e, yalan çıkmaması için Allah zamanı durduruyor, güneşi durduruyor. Yani burada Allah'ın doğruluğa verdiği önem e, değil mi? E, düşünülürse e, o zaman mesele daha çok büyüyor. Yani insanların dediğiniz gibi herkesin gözü üzerinde açığı aranılıyor. Efendim zaten doğruluğuyla tanınmış, yani zirveye çıkmak kolay ama zirvede kalmak zordur. Doğruluğun zirvesine çıkmış Peygamberimiz ama orada kalmanın güçlüğü ona beni Hud suresi ihtiyarlattı dedirtiyor. Tabi Cenab-ı Hak da ona işte böyle inayet ediyor. Ona yardım ediyor. Ee, doğruluğa o kadar Allah tarafından önem veriliyor. Bu bizi biraz daha şey yap bu konuda düşündürmeli yani. Allah'ın zaten gözetimi altındayız.
Evet. Evet. Bu arada süremizi doldurmuşuz. Halit Hocam, bir şeyi karıştırdığınızı gördüm. <clears throat> Yani ilave edeceğiniz bir şey varsa son olarak onu alalım.
E, gölgenin e, uzamamasını bahsedince e, ayette öyle bir ifade geçiyordu ama şu an yerini <laughs> bulamadım.
<laughs> Öyle mi peki?
E, öyle bir ifade vardı.
Allah gölgeyi uzattı.
E, e, isterse uzatmaz.
Gölge isterse uzatmaz, isterse uzatır.
E, evet, kabilinden.
Evet.
Belki de bu olaya da e, bir işaret e, olabilir e, kabilinden düşündüm.
İşaret diye olabilir mi?
Evet, iyi oldu. Ben onu aklıma gelmemişti.
Şimdi aslında tabii şeytanın tavrı işte ahirette, hani daha doğrusu sorgu sual faslında şeytanın tavrı bize yol gösteriyor aslında. Yani şimdi doğruluk orada tamamen ortaya çıkacak. Doğru, hangisi doğru, hangisi yalan orada ayan beyan görünecek. Ve o zaman birçok ayette diyorlar ki o hani küfre girenler işte bizi bu saptırdı. Ha, biz aslında inanacaktık ama bizi
Birbirlerini suçlayacaklar.
birbirlerini suçluyorlar ve en çok da şeytanı suçluyorlar. Şeytan da tabii hemen geri çekiliyor. Yani çünkü onun bir yaptırım gücü yok. Ve bir kişi yalana giriyorsa kendi iradesiyle Hı. ve rızasıyla sadece şeytana fatura kesmek işin kolayına kaçmak.
Hı.
Yani şeytan sadece allıyor, pulluyor. Zaten o sorgu sual faslında da geri çekiliyor. Abi benim böyle bir gücüm yok diyor. Şimdi işte o doğruluğun görüneceği o saati beklemeden doğru olmak lazım.
Evet.
Doğruluktan taviz vermemek lazım. Çünkü e, insan ne kadar doğruluktan taviz vermeden yaşarsa işte orada e, yüzü ak olarak ve kitabı sağ eline verilenlerden olarak yüzü böyle nur şeklinde parlayanlardan olur.
İnşallah öyle olur ve e, Sadık Nebi'nin ümmeti olarak sıdk ve istikamet üzere olmayı Cenab-ı Hak hepimize nasip eder.
İnşallah.
İnşallah, Allah razı olsun. Değerli dostlar, e, yeniden birlikte olacağız Kur'an Günlüğü'nde farklı bir konuyla inşallah. Şimdilik hoşça kalın efendim.